Ünlü oyuncu Başak Sayan'a mahkemeden kötü haber. Başak Sayan icralık oldu ve haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fi kitabının kendi eserinden çalıntı olduğunu iddia eden Başak Sayan'a dava açarak 150 bin lira manevi tazminat kazanan Azra Cohen, kararın kesinleşmesine rağmen parasını alamadığı gerekçesiyle Sayan'a icra takibi başlattı. Azra Cohen'in kitabı Fi 2013'te çıktı. Başak Sayan, Fi kitabının diziye uyarlanmasının ardından Fi'nin kendi kitabından intihal yapıldığını öne sürdü. Bunun üzerine Azra Cohen, Başak Sayan'a 1,5 milyon liralık manevi tazminat davası açtı. Azra Cohen, açtığı davada iki kitap arasında intihal olup olmadığının tespitini talep etti. İstanbul Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'nde karara bağlanan davada, mahkeme Cohen'i haklı buldu. Mahkeme, 150 bin lira manevi tazminatın 3 yıllık faiziyle birlikte Başak Sayan'dan alınarak ünlü yazara ödenmesine karar verdi. Başak Sayan'ın tazminatı ödememesi üzerine Azra Cohen İstanbul 2. İcra Müdürlüğü'ne avukatı Handan Bakbak aracılığıyla başvurarak faiziyle birlikte toplamda 250.142 liralık icra takibi başlattı. Davanın istinaf mahkemesince onandığını belirten avukat Bakbak, Azra Cohen bu parayı kendi kurucusu olduğu HYPŞ Kitap Kulübü ve yine kendi kurucusu olduğu Hadi Derneği'nin özellikle kız çocuklarına yönelik eğitim projelerine, yani tamamen hayır işlerine harcayacağını önemle belirtmektedir, açıklamasında bulundu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.